Evet, iyi günler diliyorum. Yine yeni bir konuyu da baş başayız. Bugün konumuz belki yansıda da görülüyor, antibiyotik kalıntıları. Ee, yine ülkemizde hakikaten çok ciddi anlamda değerlendirilmesi gereken, incelenmesi gereken bir konu. Ee, yanlış bilinenler var, yanlış uy- yapılan uygulamalar var. Şimdi bu doğrultuda bunlar nelerdir? Yanlış yapılan uygulamalar nelerdir? Ne yapılması gerekiyor? Bunun üzerinde e, bir beş altı dakikalık bir kısa, net, vurucu bilgileri vermeye çalışacağım. Şimdi e, bunu bu şekilde ifade ettikten sonra öncelikle bir, e, bir sonrasına bir geçelim bakalım. Şimdi <clears throat> yansıda da gö- görüyoruz gerçi de aslında antibiyotikler sadece hayvancılıkta değil, bildiğiniz üzere bizler de kullanıyoruz. Çok bilinçli antibiyotik kullanıyor muyuz bizler de? Kullanmıyoruz. Boğazımız ağrıyor ya da işte ne bileyim bir arkadaşımız tavsiye ediyor. Hadi bir antibiyotik alıyoruz. Acaba o antibiyotik e, sizdeki vücutta oluşturulan o e, nasıl diyeyim e, olumsuz tabloyu düzeltecek mi? Yani hedef o hastalığı oluşturanı etkileyecek bir antibiyotik mi? Değil. Rastgele alıyoruz. Bakın hayvancılıkta da böyle bir durum söz konusu olabilir. Yalnız hayvancılıkta şöyle bir farklılık var ee, insanlar içerisinde düşündüğümüzde. Hayvancılıkta bir de bunların içerisinde yem katkı maddesi olarak da e, antibiyotik kullanımı var. Şimdi bu nereden geldi? Aslında aşağı yukarı e, yaklaşık bir bundan bir yetmiş, elli, altmış yıl önce yurt dışında tesadüfen bu yem katkı maddesi olarak antibiyotik kullanmasını şöyle bir tesadüfen buluyorlar. O verdikleri, antibiyotik verdikleri e, hayvanlarda gelişimlerinde ciddi anlamda bir ilerleme görülüyor. Sonra o şeyden sonra yapılan çalışmalarla bu artık e, kullanmaya başlıyor, kullana gelmeye başlıyor ve e, yakın zamana kadar maalesef hayvancılık sektöründe de yem katkı maddesi olarak da antibiyotikler maalesef kullanıldı. Ama antibiyotiklerin bakın yine yansıda var. Antibiyotikler özellikle e, kullanıldığında hayvansal gıdalara geçme e, riski var, geçme potansiyeli var. E, o doğrultuda şimdi böyle olduğu zaman da insanlar da hem o e, hayvanları işte antibiyotik kullanan hayvanları tüketen insanlarda özellikle sağlık açısından baktığımızda hani bir antibiyotik yazıyor e, doktorumuz ama o antibiyotik çalışmıyor. Ne demek çalışmıyor? Yani hastalığı iyileştiremiyor, öyle diyelim, öyle diyelim. Bunlara en büyük nedenlerden bir tanesi bu oldu. Çünkü niye? Böyle antibiyotikli olan dediğimiz etleri tüketen insanlarda çapraz reaksiyon dediğimiz, hani biraz teknik olacak ama çapraz reaksiyon dediğimiz bir olgu şekilleniyor ve sonuç itibarıyla bu verdiğiniz antibiyotik çalışmıyor. Yani tıp dilinde konuşursak çalışmıyor.
E, bunun nedenleri e, bu şekilde devam etti ve sonuçta hem Avrupa'da hem ülkemizde yem katkı maddesi olarak antibiyotik kullanılması şu anda yasak. Yani resmi gazetede yayınlanan e, tebliğ ve, ve kanuna göre de bu e, bu yasak şu anda. Kullanılması yasak. Diyeceksiniz ki kurtulduk bundan. E, ya tabii bundan <clears throat> kurtulduk ama yasak olduğu için e, bununla ilgili daha önceden söyledim. <clears throat> Bakanlığımızın, devletimizin, bakanlığımızın bununla ilgili denetlemeleri de var. Bu denetlemeler çok sıklıkla da yapılıyor. Yakalandığı zaman da ciddi cezaları var. E, bu e, doğrultuda da biraz rahatlayabiliyoruz. Eskiye nazaran e, <clears throat> bu sonuçta böyle bir durum söz konusu. Peki, peki e, böyle bir durum var. Madem yani yem katkı maddesi olarak antibiyotik kullanılmıyor ama şöyle bir durum var. E, hayvanlarda da antibiyotik kullanma durumuna gelebiliriz. Ama bu yalnız şuna izin veriyor sadece. Ve bir veteriner hekimin, bakın tekrar söylüyorum, bir veteriner hekimin reçetesinde yazarak e, hayvanların sağlıkla ilgili problemleri varsa onları çözmek adına antibiyotik kullanabilir. Burada bir sorun yok. E diyeceksiniz ki e buyurun antibiyotik kullanıldı ama şöyle bir durum var. Şimdi bu antibiyotikler dedik ya, bakın ya şeyde de var. E, bunlar <clears throat> hayvansal gıdalara geçerek, yani hayvanların e, bu nasıl diyeyim, bu hayvansal gıdalarda bir birikim oluşturur. Yani bir kalıntı bırakır. O nedenle, o nedenle biz şöyle yapıyoruz. Daha hayvanlar kesilmeden önce bu antibiyotiklerin vücutta e, nasıl diyelim bir eşik düzeyi vardır. Yani bunların temizlenme e, süresi vardır. Ona eğer riayet edildiği zaman o zaman antibiyotik kullanılmasıyla ilgili bir problem yok. Tekrar toparlarsak hani bir karışıklık olmasın diye yem katkı maddesi olarak antibiyotik kullanılması yasak. Burası tamam. Hem Avrupa'da hem bizde. İkinci durum, bir veteriner hekim hayvanlarda sağlık problemleri olduğu zaman veteriner hekim reçetesiyle bu antibiyotikleri kullanabilir. Ancak burada şunu yapıyoruz. Antibiyotik kullanılan mesela yumurta tavuklarıysa yedi gün boyunca oradaki elde edilen yumurtaları satışa sunmayacaksınız. Tekrar ediyorum. Yumurta tavuklarında kullanıldı. Antibiyotik kullanıldı. Sağlık amacıyla antibiyotik kullanıldı. yedi gün boyunca kullan e, şey yapmayacaksınız. Yani antibiyotik şeyi bitti, süre bitti, yani antibiyotik tedavisi bitti. Bittikten sonra yedi gün. Burayı güzel aldık değil mi? Et tavuklarında yine aynı şekilde antibiyotik kullandı veteriner hekim reçetesiyle. Bitti tedavi. yedi gün bekleyeceksiniz. O süreçte kesinlikle kesime sevk etmeyeceksiniz.
Büyük başlarda, yani kırmızı et işin içerisine girdiğinde de bunlarda da bunlarda da on dört gün. Bakın tekrar ediyorum. Büyük başlarda da yaptığınız tedavi bitti. Tedavi bitti. Yani antibiyotik uygulaması bitti. on dört gün beklemek zorundasınız. Bakın bunu yaptığınızda bu durumda vücudunda artık antibiyotik kalıntısı kalmaz. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Burası çok önemli. O yüzden tekrar ediyorum. Bakın bu, bu kısım e, demek ki antibiyotikler büyük sorun. Tamam. E, yem katkı maddesi olarak antibiyotik kullanmak, çünkü bu yem katkı maddesi olarak antibiyotik kullanınca söyledim ya, büyümeyi de arttırma şeyleri de var. Yemden daha iyi yararlanma etkileri de var. O yüzden kullanıldı ama şu anda yasak. Orayı çözdük. İkinci durum, hayvanların sağlığı yönünde. Bizler de öyle değil mi? Hastalandığımızda antibiyotik kullanıyoruz. E hayvanlarda da kullanılacak ama kullanıldığında bakın bu kısım çok önemli. Yumurtaysa tedavi bitti. yedi gün bekleyeceğiz. yedi gün boyunca o yumurtaları satışa sunmayacağız. Antibiyotik kullanıldığı sürece satışa sunmayacaksınız. Et tavuğu tedavi bitti. yedi gün beklenecek. yedi gün sonra keseceksiniz. Aa, bu olmuyorsa da o zaman o hayvanları satışa sunmayacaksınız. O nedenle çok önemli burası. Kırmızı et içinde konuştuğumuzda büyük başlar içinde de orada da tedavi bittikten sonra on dört gün. Buna eğer riayet edilirse antibiyotikle ilgili net söylüyorum, ha, bu işin içerisindeki olan bir kişi olarak söylüyorum. Bununla ilgili bir problem yaşama şansımız yok. Endişe etmemize gerek yok. Ancak bu söylediğim sürelere riayet edilecek. Burası çok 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 önemli. Evet, bugün bu antibiyotiklerle ilgili bir bilgi e, patlaması böylelikle yaşatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Daha sonraki konularda tekrar görüşmek üzere.